Merhaba değerli dostlarım. Sınavımız artık çok az bir süre kaldı. Sizlerle birlikte anlattığım derslerin özetini geçmek istiyorum. En baştan söyleyeyim arkadaşlarım. Önemli noktalara vurgu yapacağız. Kısa kısa yine ele alacağız. Arkadaşlar ölüm hızı ölüm oranında KPSS ve ÖABT'de sordu. Bebek ölüm hızını sormuştu. Yine buradan soru gelebilir. Ben önemli bulduğum kısımları size aktarayım. Ölüm oranlarından bahsettim. Perinatal, neonatal ve postnatal diye 3'e ayırmıştım arkadaşlarım. Perinatal dediğimde dünyaya çocuk sağlıklı geliyordu. 0-7 günlükken hayatını kaybediyordu. Bana doğum öncesi, doğum anı ve hemen sonrası ile ilgili bilgiler veriyordu. 3 tane maddenin cevabını verecekti. Paragrafta muhakkak bunları vermesi lazım ki perinatale gitmeliyiz. Anne sağlık düzeyi. Doğum sağlıklı koşullarda gerçekleşti mi? Doğum öncesi bakım yeterli mi? Bu soruların cevabını perinatal ölüm oranı ya da ölüm hızı verecektir arkadaşlarım. Daha sonra neonatal ölüm oranını anlatmıştım orada sizlere. 0-28 günlükken hayatını kaybeden çocuklar, yani sağlıklı doğuyorlar ve 0-28 günlükken hayatını kaybediyorlar. Buralardan yakalayamayız ama bana yine 3 tane maddenin cevabını verecek arkadaşlarım. Birincisi doğum travması ve genetiğe bağlı ölüm yoğunluğu nedir? Neonatal ölüm oranından bunu hesaplamaya, bunu bulmaya çalışırız. Ve arkadaşlarım deriz ki gebelik hijyeni önlemlerim etkili miydi? Veya doğum hizmetlerim yeterli miydi? Bana bu üç sorunun cevabını verdiğinde neonatal ölüm oranına gidiyorduk. Bunun yanında sormuş oldukları soru bebek ölüm hızıydı arkadaşlarım. Bebek çocuk ölüm hızları arkadaşlar bir ülkede kalkınmışlığın ve gelişmişliğin göstergesiydi. Bunu irdeli irdeli artık ilk bakmamız gereken bu diye defalarca söyledik. Bir yaşını doldurmadan ölen çocukları eline alıyorlardı. Ölü doğumları düşükleri hesaplamıyorlardı. Bir ülkenin ekonomik seviyesi hakkında, kültür, sağlık seviyesi hakkında bize bilgiler veriyordu. Hatta bir ülkeye ilgili yorum yapacağımız arkadaşlarım bebek ölüm hızına ilk ona gidiyorduk. Anne ölüm hızı var arkadaşlar orada. Muhakkak paragrafta belirtir arkadaşlar. İşte gebelikte, lohusalıkta, doğumda ölen anneleri diye muhakkak paragrafta belirtir. Bize ülke sağlık düzeyini gösterir. Sağlık çalışmalarını ve planlamaları hakkında bize bilgiler verirdi arkadaşlarım. Orada bir tane daha ölüm hızı anlatmıştım sizlere. Yaşa özel ölüm hızı arkadaşlar. Bu da ne yapıyordu? Nokta atışı yaş gruplarına gidiyordu. Mesela 4-6 yaş, 3-5 yaş ya da 35-40 yaş. Buradaki ölüm oranlarını tespit ediyordu ve sağlık çalışmalarını buraya yönlendiriyordu arkadaşlarım. Bilmenizi istediğim, üzerine düşmenizi istediğim ölüm hızı ve ölüm oranları bunlardır. Perinatal, neonatal, bebek ölüm, anne ölüm ve yaşa özel ölüm hızı arkadaşlarım. Kan uyuşma hızıyla ilgili birlikte yine Sizlerle çalışmıştık. Adler doğum öncesi evreye, çevresel faktörlere koyuyordu arkadaşlar kan uyuşmazlığında. Neydi? Annem negatif, babam pozitif ve doğacak olan çocuk da pozitifti. Bu durumda bize kan uyuşmazlığı göstergesiydi. Oradaki kan uyuşmazlığı riski o çocuk için mi, diğer çocuk için mi riskli? Diğer çocuk için. Zaten bize kan uyuşmazlığını gösteren çocuk sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmiştir. Ama kendinden sonra gelecek kardeşinin riskli olduğunu bize gösterecek. Ne yapılıyor? Anne bu doğumunu gerçekleştirdikten sonra 0-72 saat içerisinde anneye anti-D serum ya da Rhogam dediğimiz ilaç uygulanır. Amaç antikor dengesini sağlamak. Karşı kana karşı antikor dengesini sağlamak. Diğer gebeliğinde bebeğinin de kendisinin de sıkıntı yaşamasının önüne geçmek için. Unutma, anne negatif, baba pozitif, çocuk da pozitif olursa kan uyuşmazlığı göstergesidir. Arkadaşlar lohusalık evresi vardı. Bir gebelik evrem vardı. Anne sıkıntılar yaşıyordu. Problemlerini anlatmıştım sizlere yine geniş geniş. Orada pityalizm unutmayın, aşırı tükürük salgılaması. İlk 3 aylarda diyorduk ki kusma hormoneldir, baş dönmesi hormoneldir. Sonraki aylarda annemiz yaşarsa değerli dostlarım ne yapıyorduk? Komşuya gidiyorduk. Demiyorduk tabii ki de hekime gidiyordu annemiz danışmaya. 3. aylardan sonra, bu kötü espri için özür dilerim. Ondan sonra arkadaşlarım orada neyi verebilirim? Mastit, mastodini kardeşler anlatıyorduk. Doğru mu? Annenin göğüslerindeki çatlaklardan mikroplu sıvılar, mikroplar içeriye girdiğinde orada bir apse oluşturuyordu göğüslerde. Bu mastit. O apse sonucunda oluşan ağrı acı mastodiniydi arkadaşlarım. Mastit, mastodini kardeşleri birbirinden ayırma. Lohusalık evresi arkadaşlarım. Anne doğumunu yaptı. Kırkı çıkma dediğim, puerperium dediğim evreyi de hatırlayacaksınız. Ne oluyordu? Anne gebelikten önceki sistemine geri kavuşuyordu. Bu yüzden anne için, bebek için kritik dönemde arkadaşlarım. Annenin psikolojisini ben olumlu yönde desteklemeliydim. Çünkü anne hem ruhsal açıdan hem bedensel açıdan sıkıntı yaşıyordu arkadaşlar. İdrar miktarı lohusalıkta artar azalır muhabbeti yaptık. Dedik ki artar çünkü sistemi normal haline dönüyor. Gebelikte de artıyordu. Bunun yanında arkadaşlarım ödem ortadan kalkar, iştah normale döner. Ama bunlar için şunu demiştik, hemen ortadan kalkar, hemen normale döner gibi başlıklar verdiğinde muhakkak yanlıştır. Zamanla, atıyorum sezaryen yarası zamanla iyileşecek, cilt zamanla gerileyecek arkadaşlar. Gerilmeye başlayacak. Ve izler arkadaşlar, lekeler kalıcıdır. Çatlaklar sedefimsi renkte kalıcı şekilde bulunacaktır. Angorjman diye bir başlıktan bahsetmiştim orada. Memede doluluk, yani arkadaşlarım göğüslerde doluluktu. Neydi? Anne emzirmiyordu veya çocuk emmiyordu. Bu durumda annenin göğüslerinde doluluk yaşanıyor. Damarlar yoğunlaşıyor. Sütün çıkmasını engelliyordu arkadaşlarım. Tek tek işlemiştik lohusalık evresini. Yine başka hangi konuları anlatmıştım o kısımda? Cinsel haz hemen normale dönmezdi. Hatta doğum yapıldıktan sonra arkadaşlar 6-8 hafta boyunca cinsel ilişki önermiyorduk.
Gibi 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 yine anne protein, kalsiyum ağırlıklı beslenmeye devam edecek arkadaşlarım lohusalıkta. Kolostrum bilgisi verelim değerli dostlarım burada. Kolostrum ağız sütüydü arkadaşlar. Kolostrumdan soru getirdiler arkadaşlarım. Bu yüzden iyi sindirin. Şudur kolostrum arkadaşlar. Anneden doğum gerçekleştikten sonra 4-5 gün, ilk 4-5 gün boyunca salgılanan süttür. Daha sonra 5-15 gün boyunca geçiş sütü, daha sonra olgun süte geçilecek. Kolostrum diğerlerine göre hep kalitelidir. Zenginlikte, bağışıklıkta, protein kalitesinde her zaman kolostrum hepsinden üstündür. Unutma değerli öğretmenim. Ne dedim? 4-5 gün boyunca gelecek 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta, 1 ay dediğimde arkadaşlarım kesinlikle yanlıştır. Sarımsı renktedir, hafif tatlı, tuzludur, bağışıklığı güçlendirir, sindirimi kolaydır. Protein bakımından kalitelidir. Anne kanının özelliklerini yansıtır. Çocuğu yeni doğan sarılığına karşı korur gibi sürekli olumlu maddelerden bahsettik. Bunu yani dedik ki yağ, potasyum, karbonhidrat bakımından fakirdir. Bak yok demiyorum, fakirdir. Hatta o yağlar bebekte tokluk yaratır ki ileride bebeğin obez olmasını engeller değerli öğretmenlerim. Kolostrum buydu. Laktasyon emzirmeydi değerli dostlar. Emzirmeden bahsediyorduk. Burada belli başlı bilgiler vermiştim sizlere. Bağlanmasından tutun arkadaşlarım. Ne diyorduk? Şunu söylüyorduk arkadaşlar. Bebek dünyaya geldiğinde hemen annenin eline verir ve emzirilmesi istenir. Bebek ne zaman emzirilmelidir gibi sorular soruyordum. Her istediğinde, yani bebek her ağladığında emzirilmelidir. Unutma ki anne emzirdikçe sütü artacaktır arkadaşlarım. Emzirdikçe sütü azalmaz. Meme kanserine karşı anneyi emzirmek korurdu. Orada bir laktasyon evresini ayırmıştım. Malaga diye hatırladınız mı? Mamogenez, laktogenez, galaktopoenez diye. Mamogenez arkadaşlar artık hormonlarla birlikte süt yapımına hazırlıktı. Laktasyon süt üretiminin, laktogenez süt üretiminin başlangıcı. Galaktopoenez de arkadaşlarım emzirme ile birlikte süt üretiminin devamlılığıydı. Malaga diye kodlamıştık. Laktasyonu unutma. Daha sonra arkadaşlarım Sağlık Bakanlığı çalışmalarını sizlere vermiştim. Muhakkak bunları hızlı bir şekilde izlemeniz faydanıza olacaktır. Buradan muhakkak bir soru bekliyorum arkadaşlar. Diğer bir soruyu da hastalıklardan bekliyorduk arkadaşlar. Burada kafa karışıklıkları var. Bir takım çözmemiz gereken problemler var. Bu yüzden arkadaşlarım zatürreden başlayalım. Pnömoni zatürre arkadaşlar. Akut solunum yollarında dünyada bir numaralı hastalık bebek ölümlerinde arkadaşlarım. Aşısı vardır. Ağır bir durumda hastanede tedavi edilir arkadaşlar. Bunun tanımını unutmamanızı istiyordum. Akciğerin derin süngerimsi yapısının iltihaplanmasıydı. Aşısının ismi, pnömoninin aşısının ismi KPA, KIPA'ydı arkadaşlar.
Verem, tüberküloz, namı değer ince hastalık arkadaşlarım. Kibari örneği verip duruyorduk. Burada der ki kanlı balgam, kanlı öksürük, kanlı tükürük derse eğer sizler arkadaşlarım vereme atlıyorduk. Ağır bir durumdu. Aşısı da mevcut. BCG aşısı vardı arkadaşlar. Unutmayın, hastanede tedavide gerek görülebilir arkadaşlar. Menenjit dedim, tanımını asla unutma dedim arkadaşım sana. Dedim ki beyin ve omuriliğin iltihaplanmasıdır menenjit. Pnömoni akciğerin derin süngerimsi yapısının iltihaplanmasıydı. Menenjit beyin ve omuriliğin iltihaplanması arkadaşım. Burada çocukta iritasyon gibi sese, ışığa tahammülsüzlük ve geçici felçler görülür arkadaşlar. Omurilik sıvısı alınarak tanısı konur ve tedavi başlanır. Aşısı var öğretmenim takvimde. İmpetigo için arkadaşlarım deri enfeksiyon dedik, deri hastalığı dedik. Püstül adı verilen döküntüler mevcuttur dedim. İmpetigo'yu unutma, aklında duruversin öğretmen. Kurup arkadaşlarım, kurup gırtlağın ve ses tellerinin iltihaplanması dedim. Aşısı yoktur dedim. Havlar tarzda öksürükten buraya da yakalayabiliriz. Diğer adı neydi bunun? Yalancı difteri. Diğer adı yalancı difteri, kurup, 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 kurup diye kodluyorduk öğretmenler. Kızamık arkadaşlarım 2019 ÖABT sınav sorusuydu. Koplik lekeler diye sordular arkadaşlar. Yine o şekilde bekliyorum ama derine de inmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Morbili virüs arkadaşlar. Etkeni morbili virüstür kızamığın. KKK aşısı vardır. Unutmayın, kızamık geçiren bir insan ömür boyu bağışıklık kazanır. Aşısı var, KKK'nin içerisindeydi kızamık. Ağız içi koplik leke. Sordu. Kızıl benim beklediğim ikinci soru arkadaşlar. Kızıl arkadaşlarım şudur. Yine A grubu beta hemolitik streptokok bakterileriyle oluşur dedim. Dedim ki arkadaşlarım dilde çilek görünümü, zımpara isti, pas diye çizgileri derse paragrafta atlayacağız kızıla. Ve unutma ki kızılın aşısı yok arkadaşım. Kızılı sorabilir. Kızamıkçık birinci sorum öğretmenlerim. Bu yıl bekliyorum. Kızamıkçığı atlamanız için Forchheimer lekeleri demesi lazım. Bunun etken virüsü Rubi virüstür. Rubella diye geçer arkadaşlar. Hamilelikte çok risklidir. Bebek ölebilir veya bebek kızamıkçık virüsüyle dünyaya gelebilir arkadaşlarım. Forchheimer'ı unutma, tekrar yazayım. Forchheimer lekeleri. Öğretmenler kaba kulak. Bu kaba kulak bizi çok uğraştırıyor arkadaşlarım. Bakınız akademik literatürde tarama yaptığımda doktor veya kaynakları izlediğimizde döküntülü değil diyecek arkadaşlar. Döküntü yok. Döküntülü olduğuna dair bir durum da yok. Google'a öğretmenlerim kaba kulak yazıyor. Şöyle yazıyor hatta. Kaba kulak dokuntulu mu diye yazıyorlar. Ve ilk çıkan Bilmem ne .com'la biten, Medical Park, bilmem ne park diye biten kısmı okuyorlar öğretmenlerim. Orada şunu yazıyor. Kaba kulak hiç döküntülü bir tabir vermiyor ama kaba kulakın KKK aşısı ile ilgili bir ibare ver. Aşının bulunduğu bölgede diyor %5 oranında döküntü görülür diyor. Ha diyor öğretmenim, kaba kulak döküntülüdür diyor. Öğretmenlerim, kaba kulağın döküntülü olduğuna dair bir bilgi yok. Ama şimdi bana gelen yine bazı sorular var kaba kulakla ilgili. Buna çok kinli olduğum için ayrı tutuyorum öğretmenlerim. Sorulacağından, yani kesin çıkar dediğimden değil. Kesin çıkacakları zaten sizlere öneriyorum. Yani düşündüklerimi öneriyorum. Kesin çıkacaklarını düşündüklerimi öneriyorum daha doğrusu. Yine kaba kulakta arkadaşlar rubella virüstür. Kulak arkası tükürük bezleri şişer öğretmenim. Kaba kulak budur, döküntülü değildir. Bunu unutma. KKK aşısı vardır kendisinin. Bir soru geldi bana yine. Bir soru değil aslında, aynı soruyu 50-100 tane hani toplasam öğretmenim sormuş oldu bana. İşte almış belli bir çerçevede kaba kulağı da orada döküntüler içerisine almış. Hangisi döküntülü değildir? Şıklarda kaba kulak var. Hemen altında zatüre var. Öğretmenim şimdi şıklara baktığında bari bununla polemiğin varsa ya zatüre demiş. Zatüre döküntülü bir hastalık mı? Akciğerle ilgili bir durumdan bahsediyorsun. Zatürenin olduğu şıklar arasından kaba kulağı döküntülü değil diye işaretliyorsun. Öğretmenim öyle hatalara da düşme. Zatüre de döküntülü değil pnömonide. Onları da karıştırma. Geçtim bu lanet olası hastalık. Umarım çıkmaz. Su çiçeği öğretmenlerim. Varicella zoster etkenidir. En hızlı, en sık, özür dilerim, en hızlı ve en fazla yayılan hastalıktır. Bir gün öğrenciniz gelir su çiçeğidir. Ertesi hafta bütün sınıf su çiçeği olarak sınıfa gelir diyorduk arkadaşlarım. Burada içi su dolu kabarcıklar veziküllerden bahsederse su çiçeğidir. Biz onları patlatmayacaktık. Patlatırsanız leke kalır diyorduk. Kawasaki hastalığı bu yıl beklediğim hastalıklardan bir tanesi de Kawasaki'de öğretmenim. Yine hatta haberlerde falan duyulmuştu. Arkadaşlar Japonya kökenli bir hastalık. Burada etkenlerini kalp ve damarlarla ilgili bir durum arkadaşlar. Bu koroner arterlerin etkileyen bir hastalık kendisi. Döküntülü hastalık olarak geçiyor. Belirtilerinde 5 günden uzun ateş dediğinde veya iritasyon görülür, konjüktivit vardır dediğinde Kawasaki'ye atlayacağız arkadaşlar. Unutma, kalp damar, damarlarla ilgili problemler, 5 günden uzun ateş muhakkak paragrafta bunları bildirir. Döküntülü bir hastalıktır. Hatta ben şu döküntüleri bir söyleyeyim arkadaşım. Kızıl, kızamık, kızamıkçık, daha sonra öğretmenlerin el ayak hastalığı, impetigo, Kawasaki, 5. hastalık, 6. hastalık. Bunlar öğretmenlerim benim döküntülü hastalıklarımdır arkadaşlar. AÇS'nin önemli bulduğum noktaları bunlardır. Umarım arasından bir soru gelir ve biz de yakalarız değerli öğretmenlerim. Beslenme dersinde görüşürüz. Videoda kendimi kasmış olabilirim. Uzun zamandır çekmiyorum.